Herkese merhabalar. Bugün sizlerle kabızlık marmelatı hazırlayacağız. Hiçbir şekilde rafine şeker içermeyen meyvelerle hazırladığımız doğal içerikli bir karışımdır. Kesinlikle çocuklarda da güvenle kullanabilirsiniz. Kavanoza koyduktan sonra bir hafta süreyle buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Tavsiyem her sabah aç karnına çocuklar için bir tatlı kaşığı, yetişkinler için ise bir yemek kaşığı tüketmeniz ve ardından su içmeniz. Kahvaltı öğününüzü ise minimum yarım saat, maksimum bir saat sonra yapabilirsiniz. Şimdi malzemeleri saymakla başlayalım. Toplamda yedi adet kuru kayısımız mevcut. Ben üçünü koyu renkli, dördünü açık renkli tercih ettim. iki adet kuru hurmamız var. dört adet kuru eriğimiz mevcut. üç adet kuru incir bulunmakta. Bir tüm elmamız mevcut. Elmamız kırmızı ve kabuklu olmalı. Kabuklarını iyicene yıkayalım ve çekirdeklerini ayıklayalım. üç yemek kaşığı zeytinyağımız mevcut. Ve bir son olarak ise bir su bardağı suyumuz var. İlk olarak malzemeleri doğramakla başlıyoruz. Hepsini küp küp ve minik minik doğrayacağız ki pişmesi kolay olsun. Burada uyarmak istediğim bir nokta var ki bu tarifi ketojenik diyet yapanlar ve diyabet hastası olanlar kesinlikle diyetisyen kontrolünde tüketmelidirler. Biz sizler için biraz hızlandırdık bu kısmı. Gördüğünüz gibi minik minik doğruyorum. Meyveleri doğraması, özellikle kuru meyveleri doğraması biraz zordur ve serttir. Doğrarken aman dikkat, elimizi kesmeyelim.
Rengarenk oldu. Sonrasında bir tencereye alalım. Minik bir tenceremizi ve hepsini, tüm doğradıklarımızı tencereye aktaralım. Ardından zeytinyağımızı boşaltalım. İyice sıyıralım ki israf olmasın. Çünkü her şey çok kıymetli bildiğimiz gibi. Ardındansa bir su bardağı suyumuzu ilave edelim. Tüm meyveleri tenceremizde, malzemelerimizle birlikte iyice karıştıralım. Kapağını kapayalım ve pişirmeye alalım. Kaynayana kadar hızlı kaynadıktan sonra ise kısık ateşte otuz dakika pişirelim. Kapağını açtıktan sonra mis gibi kokular yayıldı. Hmm, tadı da çok güzel. Sonrasında blenderdan bızlatıyoruz. İyice hiçbir pürüz kalmayacak şekilde karıştıralım. Blenderdan geçirelim. Çocuklar için daha pürüzsüz bir hale almasını istiyorsanız ince elekten de geçirebilirsiniz bir tahta kaşık yardımıyla. Ben sizin için burada kıvamını da gösteriyorum. Gördüğünüz gibi pürüzsüz, tam bir marmelat kıvamında. Akışkanlığı da gayet yerinde. İlk sıcaklığıyla hemen kavanozumuza dolduralım.
Gördüğünüz gibi marmelat kıvamı çok güzel. Bu şekilde kapağını kapattıktan sonra bir hafta süresince buzdolabında bekletebilirsiniz. Ben sizin için porsiyon miktarlarını da göstermek istedim. Bir yemek kaşığı yetişkinler için, bir tatlı kaşığı çocuklarımız için. Üzerine bir çay bardağı su çocuklarımız için, bir su bardağı su yetişkinlerimiz için. Marmelatımız hazır. Tarif için yorumlara göz atabilirsiniz. Daha fazlası için soru sorabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Teşekkür ederiz.